Sen bir güzel meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen güzel bir meleksin, her gönülde dileksin.
Alın bakalım.
Sen bir şirin
Oynuyor musunuz dışarıda?
Yok abla.
Elis, düştün mü sen? Ne oldu yüzüne?
Düştüm Merve abla ya.
Oy kıyamam. Benim al bakalım. Dikkat edin.
göz bebeğim, uyu, uyu ninni.
Hatırlıyor musun? Sana söylerdim bu ninniyi. Böyle dizlerime yatardın. Gözlerini yumana kadar dinlerdin. Sonra bir an susacak olsam uyudun mu diye hemen açardım böyle gözlerini.
Hiç unutmadım ki hatırlayayım. O zaman ait hiçbir şeyi unutmadım.
Zor zamanlardı. Zor.
Hiçbir zaman kolay olmadı ki. Şimdi de öyle. Ben bugün ne yaptım biliyor musun? Yıllar önce bana mızıkayla öğrettiğin şarkı var ya, onu çaldım.
Ah, sekiz yaşındaydın. Bir günde öğrenivermiştin çalmayı.
Bir daha da unutmadım.
Artık geçmişi unutma vakti gelmedi mi güzel kızım? O acı günleri. Ha?
Nasıl yapacağım peki bunu? Nasıl unutacağım?
Güzel kızım. Geçmişin senden aldıklarını değil, bugün sahip olduklarına odaklan. Gelecekte sahip olabileceklerine odaklan.
Benim bir geleceğim yok. Adaleten benim bana ait hiçbir şeyim yok.
Var. Senin yepyeni bir hayatın var, bir ailen var.
Kim benim ailem? Benim ailem kim? Ben bir söz verdim, tutamıyorum. Ben bu hayatta en değer verdiğim insana verdiğim sözü tutamıyorum. Adalethane ihanet ettim, gücüm yetmedi.
Güzel kızım. Mecnun'un gücü yetmemiş aşka. Senin mi yetecek? Bak, ya ona ihanet edecektin ya da kendi kalbine. Sevmişsin işte. Ötesi yok ki bunun. Elinden ne gelir ki başka? O mu arıyor? Açmayacak mısın?
Uçağa kalkmak üzere ona haber verecektir. Ne söyleyeceğim ki ben şimdi ona? Ne diyebilirim ki?
Kalbinin sesini dinle. Sana doğru yolu bir tek o gösterir.
Kore Hava Yolları K E dokuz yüz elli beş sefer sayılı Seul uçağı havalimanımıza inmiştir. Korean Airlines Flight nine five five from Seoul has landed.
Ya, affedersiniz. Kusura bakmayın, benim hatam.
Mühim değil. Teşekkürler.
Affedersiniz tekrar.
İyi uçuşlar.
Size de.
Merve Hanım. Ay, özür dilerim. Korkutmak istemedim. Yemeğinizi buraya getireyim mi?
Aç değilim, teşekkür ederim.
E, ama Merve Hanım, sabahta bir şey yemediniz. Bitkin düşeceksiniz.
Yemek istemiyorum Makbule Hanım, teşekkür ederim lütfen. Çıkabilirsin.
Hoş geldiniz, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Teşekkürler.
İyi istirahatler.
Efendim.
Ne yaptın, dinleyebildin mi kendini? Merve, ben evden çıkarken bana ne dediğinin farkında mıydın sen? Ha? Boşanmaktan bahsettin bana ya. Evet Merve, seni dinliyorum. Konuşacak mısın artık? Merve konuşsana artık lütfen.
Dönünce konuşacağız zaten. İyi geceler.
Bir kadeh daha lütfen.
İki olsun. Tesadüf mü kader mi?
Hangisine inanırsınız?
Seçimlere inanırım ben.
Böyle düşünecek olursak beni takip etmeyi de siz seçtiniz o zaman. Doğru mu anlıyorum? Önce havalimanı, sonra otel, şimdi bu bar. Üstelik odalarımız da yan yana.
Yani bakınca bar boş aslında. Gelip yanıma oturmak sizin tercihinizdi. Kim kimi takip ediyor sizce?
Ve sorularıma cevap vermek de sizin seçiminiz. İsterseniz susabilirim ya da gidip başka bir yerde oturabilirim rahatsız olduysanız.
Nasıl istersen.
Sahra ben.
Hakan.
Memnun oldum. Seçimlerimize. Niye gözüme bakmadınız? Kadeh kaldırıyorsanız eğer, kadehi kaldırdığınız kişinin gözlerine bakarak içmeniz lazım. Yoksa beş yıl lanetlenirsiniz.
Biz ona on yıl diyelim mi? Yani yeterince lanetliyim zaten. Ama tespitleriniz seçimlerinizden daha doğru.
Niye kötü bir seçim olduğunuzu düşünüyorsunuz ki? O kadar mı katlanılmazsınız?
Bilmem. Karıma sormak lazım. Bence bu aralar öyle olduğumu düşünüyor.
Peki o zaman şöyle yapalım. Her doğru tespitte karşılıklı şat atıyoruz. Var mısınız? Biraz sıyrılalım mı bu melankoliden?
Tek yudum içmeden odanıza dönersiniz söyleyeyim. Çünkü ben bu aralar hiç doğru tespit yapamıyorum.
Var mısınız yok musunuz? Siz onu söyleyin.
Sizi dinliyorum.
Karınızı çok seviyor olmalısınız. Bu kadar kafaya taktığınıza göre. Kolaydan zora doğru gidelim. Kaç yıldır evlisiniz?
Soru yok dedik ama sadece tespit.
Tamam. Altı yıldır evlisiniz.
Yani altılıyı tutturdunuz ama altı yıl değil. Altı aydır evliyim ben.
Şaka yapıyorsunuz. E çok erken başlamışsınız kavga etmeye.
Sıra bende sanırım. Alyansınız yok. Evli değilsiniz.
Sorumu tespit mi?
Tamam. Daha önce başınızdan bir evlilik geçti.
Yanlış tespit. Beni hiç ilgilendirmez tabii ama merak ediyorum. Yani cevaplamak zorunda değilsiniz. Ama hiç tanımadığınız biriyle dertleşmek iyi gelebilir. Hatta bir faydam dokunabilir. Çünkü bir kadını bir kadından daha iyi kimse anlayamaz. Sorum şu. Evliliğin daha altıncı ayında nasıl bir problem yaşadınız? Neydi derdiniz?
Bu konuyu kapatalım mı ya?
Seni gerçekten sevdiğine inanıyor musun?
Sıra sende galiba değil mi?
Yani bir kadın için acı çeken gördüğüm ilk erkek olabilirsin.
Aslında biz erkekler olarak yani sadece tensel konularda değil, duygusal anlamda da acı eşiğimiz çok düşük. Ya zaten senin dediğin gibi olsa meyhanelerde de Zeki Müren çalmazdı ki. Davul zurna falan çalardı. Neyse sohbet yok zaten. Sıra bende galiba. Duygusal biri değilsin. Hatta hayatın boyunca hiç aşık olmadın.
Yanlış tespit. Daha önce kimseyi aldatmadın. Hayırdır? Aldattın. Daha önce birini aldattın. Biliyordum aldatmışsın.
Evet ama karımı değil. Onu hiç aldatmadım. Sen?
Sorumu tespit mi?
Sen daha önce hayatında olan birini aldattın.
E ben de biliyordum.
Daha önce hiç aldatılmadın. Karının seni hiç aldatmış olabileceğini düşündün mü?
Fazla içtik değil mi ya bu? Oyun bitsin bence artık. Ben bir lavaboya gidiyorum, dönerim.